Şimdi bizim patronumuz Bora Bey, Bora doğru söz, koskoca Bora doğru söz. Her zaman ne der?
Nedir?
Ne der?
Ay ne der ya? Çok şey diyor, ne bileyim.
Gözlem, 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 gözlem der.
Öfkeden arınmanın yollarını ilk önce kendi üstümüzde göreceğiz, gözlemleyeceğiz, deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Ondan sonra yazıya dökeceğiz arkadaşlar.
Nasıl yani? Dövüşecek miyiz?
Yok artık.
Var artık, var artık. Ben sana kıyafet getirdim. Adada Tuğçe'ye. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hadi yürüyün.
Yok.
Alır mısın? Alır mısın? Alır mısın yanına? Gel bakalım.
Kız yürü.
Gel bakalım.
Tuğçe Hanım yürüyün.
Gel, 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 gel.
Hadi yürüyün
Korkma oğlum, bir şey olmaz lan.
Yasemin. Ay kız bir getiremedin kahveyi.
Kız abla hazırladım, bahçeye getiriyordum. Sen niye geldin buraya?
Aa.
Hı?
Aman efendim, niye zahmet ettiniz? Adaya söyleseydiniz yapsaydı zaten her şeyin en iyisini ada yaptığı için kahvenin de en iyisini o yapıverirdi.
Ay rica ederim Belma Hanımcığım. Yani ne dedim ki bu kadar uzatıyorsunuz? Oğlunuza laf mı söyledim?
Nergis Hanımcığım, ben size oğluma laf söylediniz mi dedim. Hayır. Benim anlamaya çalıştığım siz niçin hep adayı yücelten cümleler kuruyorsunuz? Ben bunu anlamaya çalışıyorum.
Benim adacığımın yüceltilmeye ihtiyacı yok Belma Hanım.
Konuş kız abla. Konuş kız.
Peki o halde niçin hep adayı öven cümleler kuruyorsunuz? Hep adayı övüyorsunuz?
Belki de göremediğiniz gerçekleri görmenizi istiyorumdur Belma Hanımcığım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu gürültü niye?
Sen karışma Aslan.
Ya Yasemin sen ablana mukayyet ol. Ben ilaçlarını alıp geliyorum, tamam.
Çok merak ettim. Acaba neymiş bu gerçekler? Bir söyler misiniz? Ben hazırım duymaya.
Söyle kız abla. Söyle kız, herkes duysun.
Ay yok canım, artık söylesem de nafile. Gözünüz öyle bir kör olmuş ki. Herkes çok iyi bir adacı.
Aslan Bey!
Enişte!
Aslan Bey! Aslan Bey!
Aslan! Ay Allah'ım! Aslan!
Eniştem düştü, bana çarptı.
Aslan Bey!
Gel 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 gel. Hadi, hadi Tuğçe Hanım. Hadi Tuğçe Hanım, ne duruyorsunuz? Size söylenen yalanları düşünün. Yapılan haksızlıkları düşünün, tamam mı? Ne olacak onlara? He? Göz ardı mı edeceksiniz? Hayır! Hayır! Size ezip geçmelerine izin mi vereceksiniz? Hayır! Hayır! Tabii ki de hayır. Vurun ona. Ağzına burnuna vurun vurun vurun. Kırın ağzına burnuna. Hadi vur. Hadi vur kızım. Hadi.
Öyle arkanı dönüp gitmek kolay.
Böyle ya. Ver.
Şş, bana bak, ne oldu? Zoruna mı gitti? Ha? Şş, bir şey diyeceğim sana. Sen mi ikna ettin adayı bizi barıştırmaya?
Isın biraz, ısın.
Ha? Kız da Koskoca Tuğçe Dikman köpek çektiği sevgilisiyle barışmak istiyor.
Isınıyorum, ısınıyorum.
E tabii aramızdaki o muhteşem sırrı nereden bilecek? Bilemez ki harbiden. Sır demişken ne oldu bizim iş?
O iş olmuyor.
Ah, oldur o zaman.
Alp var diyorum. Başında Alp var.
E kurtul o zaman.
Nasıl kurtulayım?
Neyse. Hadi. Benim neden burada olduğumuza dair en ufak bir fikrim yok Ada.
Hadi.
Ya stres atmaya geldik dedim ya. Siz beni dinlemiyor musunuz? Duymuyor musunuz Bora Bey?
Duyuyorum, duyuyorum.
Dinlemiyorsunuz. Yok yok dinlemiyorsunuz. Belli, belli.
Duyuyorum ben seni. Hadi, hadi. Madem stres atmaya geldik hadi. Dökül. Dök içindekileri. Hadi.
Bana emir kipiyle konuşmayın Bora Bey. Ben sizi affedeceğim dedim ama tekrar asistanınız olacağım demedim. Tamam mı?
Oo, sen neden bu kadar sinirlisin ya? Tamam. Hadi stres atıyoruz madem. Susma, konuş. Konuş hadi, bana Meltem'den bahset. Ha?
Madem susuyorum nereden çıkarıyorsunuz bunları? He?
Ama bak, Meltem deyince bile gözlerinden ateş çıkıyor Ada. Tamam. Ne istediğini söyle bana.
Söylüyorum ama duymuyorsunuz, duymuyorsunuz. Hiçbir şey duymuyorsunuz Bora Bey, hiç.
Duyuyorum. İleri gittiğimi düşünüyorsun ve benden bir özür bekliyorsun. Doğru duymuş muyum?
Beni bu kadar önemsemeyin Bora Bey. Bir çalışanınız yani. Bu kadar önemsemeyin.
Söylerim bak, her şeyi söylerim.
Yeter be, yeter! Ben seni gebertmesini bilirim. Sen beni nasıl terk edersin? Ben Tuğçe Dikman'ım, anladın mı sen?
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım!
Tamam, sakin ol.
Ne yapıyorsunuz siz?
Tuğçe.
Mahalle kavgasına çevirdiniz işi ya. Böyle olmaz. Biz centilmen centilmen stres atmaya geldik buraya ya.
Rüzgar. Rüzgar iyi misin?
Evren. <laughs>
Ne evreni oğlum? Bora ben, Bora.
Patron.
Çıldırtıyor beni ya.
Bora Bey bakın. Bakın çıldırtıyor dedi yani aşkından delidir. Anladılar. Aşkından deliriyorlar, anladılar.
Yok ben söylemadım. Ben söylemadım, seni geberteceğim.
Saçma sapan konuşma, ayır Ada. Demek ki neymiş? Boks salonu stres atmak için doğru bir yer, mekan değilmiş değil mi?
O zaman şey yapalım.
Heh, ne yapalım?
Centilmenlik geri boksör sarılması yapalım.
Heh, tamam, çok güzel fikir, gel. İttir.
Patron.
Ortada buluşsunlar hadi.
Hayır ya.
Ya beni haşat etti bu. Ben buna sarılmam. Hayır.
Ben çok meraklıyım sana sarılmaya çünkü.
Tamam işte sarılmayalım, ne güzel.
Hadi.
Ya ne var sarılmakta ya? Centilmenlik boksör sarılması bu.
Tabii.
Bu boksör sarılması ha?
Centilmenlik sarılması. Güzel şey. Sinir, stres, öfke hepsi gidiyor. Tamam. Deneyin. Siz de deneyin. Evet. Hadi.
Centilmenlik sarılması. Hadi kıza sarıl. Hadi centilmenlik sarılması, boksör sarılması hadi.
Hadi.
Yok abi ben almayayım sağ olun. Yok.
Yetmedi sana herhalde. Ben yok.
Hayır Tuğçe. Tamam, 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 tamam. Sakin ol, sakin ol.